Merhaba arkadaşlar, Curcuna var. Bu aralar evden taşınıyoruz da sürekli çantayla böyle eşya taşıyoruz başka başka yerlere. Ben de bir vlog çekeyim dedim, bir güncelleyeyim sizleri. <clears throat> Evet, taşınıyoruz. Evet, çantamızı arabaya koyalım. Arabayı özlediniz mi gençler? Ulan açmamışız. Ay ay. Bu üst baş ne Can? Boş zamanlarında palyaçolu ama başladı. Arkadaşlar <clears throat> biraz bu gardırobu falan boşalttığım için gardırobu boşalttığım için çok üst başa giyecek bir şey pek bırakmamışım. Hepsi valizde, bagajda. Bagajda değil de valizde. Araba Japon araba. <clears throat> Neyse, onun için böyle bugün tuhaf bir kombinimle sizlerin karşısındayım. Şu ceketi çıkarsam sanki biraz daha iyi olacak ya. Hava da zaten o kadar da soğuk değil yani. Bayağı soğudu ama. Bakayım, beni göremeyeceksiniz herhalde. Neyse. Ay! Evet, are we ready? Şimdi nereye taşınıyoruz bilmem ne cartçut, yeni evi bilmem ne daha göstermeyeceğim tabi. Çünkü daha ben de bilmiyorum. <laughs> Daha belli değil, daha evime bakıyoruz. Ama <clears throat> yakın bir zamanda taşınıyoruz. Onun için böyle çok kabaları bilmem ne böyle bir toparlayalım bilmem ne dedik. Kaba dediğim yani tişörte kadar geldi tabii o bir başlayınca. Şimdi evi mevi temizliyorduk. Yarın da devam edeceğiz temizlemeye. Ama şimdi öyle bir vlog çekeyim dedim. Yeni evden de bir vlog gelir tabii. Gerçi bu evin böyle sadece ev videosu adında bir şeyini yapmadık. Bir videosunu. Bu da bizim ayıbımız olsun yani. Ama evin birçok yerini zaten gördünüz. Benim odamı gördünüz daha önceki videolarda. Salonu gördünüz, mutfağı gördünüz. Cancım banyoyu... <laughs> Cancım banyoyu görmedik. Arkadaşlar onu yeni evde. <laughs> Yeni evde biraz abone sayısı artsın. Ondan sonra göstereceğiz. <clears throat> Neyse, keyifler umarım yerindedir. Benim biraz iyi, neden bilmiyorum. Böyle bugün böyle enerjik maşallah diyelim arkadaşlar. Böyle bir enerjik uyandım. Bakalım. Bir vlog çekeyim dedim. Evet gençler, neden şimdi taşınıyoruz onu anlatacağım. Benim bir il dışına çıkma planım var. O il dışına çıkma planım aslında biraz gecikecek gibi duruyor.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Biraz gecikecek gibi duruyor ama buradaki bu evdeki şu anki evimizdeki kontratımız bitiyor. Onun için de bir yere çıkmamız gerekiyor. Yani bunu 6 ay ya da bir sene uzatmak istemiyoruz bu kontratı bu evde. Çünkü yakın bir zamanda gideceğim yani. Hadi bu ay olmasa 2 ay sonra. Yani gideceğim dediğim daha da %100 değil ama öyle bir düşünce var yani. Geç dayı ya. Ay bunları bekliyoruz var ya, ömrüm geçti bunlar da. Ulan sen gelene kadar benim vizem bitti ama <laughs> havaalanına gideyim direkt. Neyse. <clears throat> Onun için de ev bakıyoruz. Abim gerçi buldu. Ben daha bulamadım. Ayrı yerlere çıkmamız icap edecek. Çünkü ben Auckland dışına çıkıyorum. Bakalım ne olacak yani. Şu an ben de bilmiyorum. Yarın 2 tane yere gideceğim bir görüşmeye. Onlara da demem lazım ki işte bir 6-8 hafta kalacağım bilmem ne. Hani ondan sonra daha da kalırsam uzatırım. Ama önce bir kısa vadeli kabul etmeleri gerekiyor beni. Normalde biliyorsunuz bir yere gidince eğer böyle hostele falan gitmiyorsanız 6-8 kişilik single room'larda şey istiyorlar ya. Thank you. 3 ay kal burada, 6 ay kal bilmem ne. Adam sürekli kontrat yapmak istiyordu. Adam sürekli kontrat yapmak istiyor. Ama ben şu an ona okey değilim. Bakalım ne olacak. Yarın dediğim gibi iki yerle görüşeceğim. Josie is not recording anything. Why don't you check? Neyse, yarın iki yerle görüşeceğim. Bakalım ne olacak. Sizi de haberdar edeceğim son durumdan. Teşekkürler arkadaşlar. Bye bye. You can record. Merhaba arkadaşlar, günü bitirdik. Şu taşınmakla ilgili birkaç küçük bir şeyimi paylaşacağım. Yani şu anki duygularımı paylaşacağım biraz. Neden? Çünkü yaptığımız şey bu. YouTube'a not düşüyoruz. Neden bunu yapıyorum şu an bu videoyu? Çünkü bir sene sonra bu videoyu izlemek istiyorum ben de ve diyeceğim ki vay be işte o zaman şöyle şöyle olmuştu da neredeymişiz? İnşallah öyle değil mi? <laughs> Yani İnşallah daha iyi bir yerde olurum yani. Onun için böyle kırılma anlarını genelde videoya kaydediyorum. Videolarımda işte görüyorsunuz arka planları. Bir başka ev, bir başka ev, bir başka ev. Ben de o videoları izlerken siz ne kadar sadece benim söylediklerime fokus olsanız da ben biraz daha arka plana fokus oluyorum ve orada yaşadıklarım aklıma geliyor yani. <clears throat> Onun için bu taşınma hikayemde de böyle bir şey yapayım dedim. Bir de turuncu kazağımı da bir daha ne zaman giyeceğim, hazır giymişken bir tane video yapayım dedim. Biraz mıyışıyorum eve gelince. Bak yine mıyıştım ben. Are you laughing at me?
Evet. Komik olan ben değilmişim. <clears throat> Neyse. Böyle action'ları aldığımız zamanlarda, yani şu an ne kadar kendimi böyle konforlu hissetmesem de, çünkü değiştiriyorum yaşadığım evi. Yani o konfor alanından dışarı çıkıyorum şu an. Yani ne yapacağımı da tam bilmiyorum açıkçası. Kesin bir şekilde 4 ay sonra mesela 3 ay sonra nerede olacağımı bilmiyorum. Auckland'da da olabilirim, Auckland dışında da olabilirim. Bak işte bunu işte izledikten sonra 3 ay sonra bunu izlediğimde diyeceğim ki bak bilmiyormuş. Bu belki önemli gelmiyor size ama benim için önemli şeyler bunlar. Yani bu hayatımı kaydetmem önemli şeyler. Ben böyle bakınca mesela o eski videolarıma bakıyorum ama Wellington'da mesela. Vay be, o zaman da şu iş yerinde çalışıyordum. Mesela böyle güzel. <laughs> Bana güzel gelen şeyler yani bunlar. Nasıl backpacker'ken, öğrenciyken biliyorsunuz sürekli değiştiriyorduk. 3 ay bir yerde kalıyorduk, geçiyorduk 4 ay bir yerde, 6 ay bir yerde, en fazla 6 ay. Bu evde bir sene kaldık ve tamamen böyle Yeni Zelanda'da belki ilk defa düzenli hayata geçmiş olduk. Bu biraz güzel bir şey ama çok da böyle bir jump yapamıyorsun. Sanki böyle bu kırılma noktaları dediğim noktalar sanki biraz da böyle insanı ileri atıyor. İnşallah bu da onlardan biri olur diyelim. Bakalım nasıl olacak. Takip etmeye devam edin siz de. Ben de böyle biliyorsunuz. Kırılma noktası gördüm mü <laughs> affetmem, yapıştırırım. Şimdi 3 ay sonrakini düşünüyorum ben, yemin ediyorum. 3 ay sonra kendime mesaj vermek istiyorum şu an. Niye öyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama. Neyse 3 ay sonra artık siz de <laughs> 3 ay abone kalırsanız <laughs> 3 ay sonra görürsünüz bakalım nasıl olmuş. Artık kömürlüğe mi taşınmışım yoksa güzel bir yere mi taşınmışım, hep beraber görmüş oluyor. 3 ay diye şey yapmıyorum ama öyle bir yani 3 aylık böyle kesin bir time frame yok. Bakacağız 3 ay mı olur 6 ay mı olur bilmem ne. Ama şimdi böyle sanki o düzenli hayattan biraz dışarı çıktık. Hayırlı olsun. <laughs> Hepimiz için hayırlı olsun ne diyelim. Evet, şimdilik bu kadar. Bunu böyle kısa bir video yapıştırıp geçeyim dedim. Dediğim gibi kendime yaptığım bir video aslında. Siz de izlediyseniz çok teşekkür ederim. Instagram'dan da <laughs> abone olmayı unutmayın. Yani oradan takip etmeyi unutmayın daha doğrusu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.